Aynı tas, aynı yulaf. Şu ana kadar internetten bayağı bir supplement aldım. Ya bunlar plastik kutudalar. Normalde direkt kutuya konulurlar ama H Q bayağı böyle baloncuklu poşetle yollamış. Flavor Drop'u da ayrıca sarıp yollamışlar, başına bir şey gelmesin diye. Gerçekten gördüğüm en iyi paketleme şu ana kadar supplement firmalarının arasında. Güzel. Yulaf yediğim halde o kadar açım ki. Gerçekten. Daha iki saat oldu olmadı. Çok aç hissediyorum. Kolum elli, belimde kırk dokuz olana kadar bu dünyadan göçüp gitmeyeceğim amına koyayım. Kader olarak antrenmanın hepsini çekemedik. Yemeği de öğünlere bölemedik. Öyle getirdik löp diye. Tavuk da yapamadık. Garip bir gün. Antrenman güzel geçti. Yani o da güzel geçmeseydi bok gibi bir gün olacaktı. Öyle. Durum bu. Evet. İnsanları kendimize benzetiyoruz. Bu somonla hiç ayrılmadı. Güzel.